dördünüzün kompozisyonu bitirdim. Sen hala bir Betin'inkini bitiremedin Memo. Ya oğlum özel bir ödev olacak bu. Anlasana. Yarın okulda büyük eğlence var. Bunun şarjı bitiyor ya. Dur ben koyarım. Dur. Ben kendim alırım Memo. Bak yürüyorum işte. Vallahi aslanlar gibi yürüyorsun bir de. Ha? Bence bunu kutlamalıyız. Nasıl? Biraz insanları korkutma ne dersin? Memo sen gerçekten çok enteresan bir insansın. Niye oğlum? Garip bir kutlama anlayışın var çünkü. Ne sandın? Farı ya, farı! Ne ne farı? Ne var? Korkuda far var. Nerede far? Korkuda. Ay! Benim. Bir gün ben onunla evde yaşayamam. Ya tam bir şey yap ya. Korkuyor musun cennetin oraya? Ben ne yapayım? Ya kanar olur lütfen, lütfen ya kanmayın ona Korkuyor musun yoksa? Ben. Yok canım daha neler? Ben fareden... Fareden. Haydi Arkan, bulun onu. Ee, siz hiç korkmayın Matmazel. Ben şimdi onu bulur, kendisine gereken cezayı veririm. Farecik. Ay fare. Hayır, hadi, hadi. Yok bir şey. tanecik. Ayşen, öyle öyle mi? Taktik bu Matmazer. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkar. <laughs> yılan. Yok. Misal örnek olsun diye söylüyorum. <laughs> yılan da var yılan. Bizde her şey var. <laughs> hani nerede? Hani nerede? Kocamda <laughs> gizli. Tamam, merak etmeyin bak bazen. Ben onu şimdi yakalarım. Orada, orada fare, fare orada. Yeter tamam, gidin. Tamam, çık. Çık pis fare, ortaya çık. Bak bazen ben şimdi onu yakalarım. yakalarım matmazel. Oyuncak fareymiş. Kesin küçük beylerin işi. İnanamıyorum size küçük bey. <laughs> matmazel siz bununla ne yapıyorsunuz? Bu eski bir alışkanlık. Çok eskiden beri kullanıyorum. Anlıyorum. Ee, siz de kalsın o zaman. sırasını baş koşudan lütfen ya sinirlerim bozuluyor. Allah Allah ya nesi var ki bunun? Yumuşacık bir şey işte Al. Ay! Aman! Ne korkarsınız be? Oyuncak dur. Ne münasebet. Aman. Korkusuzca üzerine atıldım ben. Hadi nasıl atıldıysam oraya böyle tünemişsin alamadık seni oradan. Asıl merhaba. Sen hiçbir şeyden korkmaz mısın? Kim? Ben korkacağım. Ha, ben hiçbir şeyden korkmam. Bende bir çorap Karadeniz kanı vardır. Yılan o yılan, oyuncak oyuncak yani. Ne? Oyuncak ne? Bu canısı onu oynadı. Hadi seni şuna kurtmazsın Asımın abla. Adayım geldi. Ne? Bak bakın, sizi de eğlenceli çıkar. Ke ke ke. Hadi herkes içinin başına. Sen bu aptı suvara. Yani bak şundan yedim Bundan diyor. Çok güzel olmuş Osman tamam. Abartma istersen. Yesin yesin Osman. Afiyet olsun. Vallahi Hulusi babacığım yani benimki sırf sıkıntıdan yani. Benim böyle canım sıkkınken böyle iştahım açılıyor işte. Ne yapayım? Hı, hmm, Nemo bahsetti biraz. Ev arıyor musunuz? Yok. Evcik. Evcik yeter yani bize. Allah kutu kadar evlere dünyanın parasını istiyorlar. Ya yani şu Osman'ın yüzü hiç mi gülmeyecek şu hayatta ya? Tamam çok şükür yani. Yarınımla evlendim ama yani şu daha başımız sokacak bir evi bulamadık yani. Hı? Ama ya bir de o var yani. Gerçi onun için önce Mahmut Baba'yı ikna etmemiz gerekiyor da. Benim tanıdığım birkaç emlakçı var. Onlarla konuşurum ev konusunda. Ha yok ben o açıdan söylemiyorum. Mahmut Bey'e gelince. E, o tabii biraz haklı. Babalar kızlarına çok düşkün olurlar e, ee, küsseler de, kıssalar da vazgeçemezler. Ben onunla konuşurum. Ya Hulusi babam, sen ne mübarek bir insansın. Ver elini öpeceğim. Oh. Tamam, sağ ol O oh be, vallahi keyfim yerine geldi ha. Ee, hani sen sadece sıkıntıdan yiyordun? Oğlum yani şurada kırk yılın başında keyfimiz yerine geldi. Keyiften yemek yiyoruz, onu da şey yapma ya. Osman ayıp ayıp. Kardeşim hepinizi teker teker hazırladı. Alın. Eyvallah be. Adam çok iyi adamsın be. Sağ ol bu kıyamet bir cezemin ol. Ee Vedin'inki nerede? O bende özel. <laughs> o dün bize çikolatayı vermedi ya. Onun emdiği sütü burnundan getireceğim. Ne o? kompozisyonum hazır mı kardeşim? Hazır kardeşim al. Ama bir dakika. Al şunu. Memo, bir sınıf be kardeşim? Al hepsi diye ya, ben zaten kahvaltımı yaptım. Pardon ya, söyle unutmuşum. Onun için acı koymuştum ben ya. Su, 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 su. Durun bekleyin, bu da hiçbir şey. Günaydın çocuklar. Merhaba çocuklar. Müfettiş Haluk Bey bugün bizimle derse katılacak. Öğretmen Hanım nerede kaldıysanız lütfen devam edin. Ben şöyle boş yere geçeceğim. Tabii buyurun. Efendim. Özür dilerim. Geç yerine otur Bekir. Ya da dur sen kompozisyonla oku bize. Oku. Benim en mutlu günlerim okulu kırdığım günlerdir. Ya öyle mi? Devam et çocuğum. O günlerde her zaman olduğu gibi ne bulursam yerim. Aferin. Aferin. İyi halt edersin. Oğlum, hocam yedim. Bakma öğretmenine. Devam et okuyalım. Ben, ben çok yiyince tuvaletim gelir. <laughs> Yok daha daha neler ben bazen de tuvalete yetişemem. Altıma yaparım. Yok artık çocuk. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bu ne biçim kompozisyon? Böyle rezillik. Aa, <laughs> bu, bu, bu ne rezillik? Bu, bu, bu ne rezillik? Bu ne, rezil, ne kepazelik böyle? Rapor edeceğim bunları lütfen. Efendim, efendim lütfen konuşun. Benim altına mı yaptın sen? Ulan var ya biriniz değil. Hepiniz adilsiniz. Hepiniz. Ayıp edin çikolatadan bize verecekti